Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Hadi giriyoruz. Çok hızlıyım çünkü çok hızlıyım. Neyse. <laughs>
Güncellemeyi tanıtacağız.
Arkadaşlar aynen güncellemeyi tanıtacağız arkadaşlar. Yeni güncelleme gelmiş. Ee, neyse.
Aba.
Aha açılıyor. Oha!
Aa, güncelleme çok güzel olmuş. O,
Yuh!
Yeni karakter herhalde şu.
Oh, aynen.
Yedi.
Nita'ya bak ne yapmış. Oha! Çok iyi.
Aa, üç.
İzleyek sizi tanın.
Dördüncü Brawl Pass.
Sonuçta size tanıtacağız arkadaşlar. İzleyelim.
Tanıtım videosu bu.
Ne? Sonra sonra da birkaç
Brawliday, get away. It's Brawl Pass Season four.
Ryan, there's no time for songs because you have Brawl Talk. Let's go!
Brawl Pass Season four is called Holiday Getaway.
Evet. Dördüncü sezonun
Takes me to the chromatic brawler Lou.
Line'da yeni bir karakter bulmuşlar.
Lou is the newest brawler. He's the third member of Gale and Mister P's trio.
Yok.
He is a happy robotic snow cone machine.
So for his main attack, he throws snow cones. Every time he hits the enemy, the enemy gets a snow cone mark. If the enemy gets a certain number of snow cone marks, the enemy gets frozen for some seconds.
His super is throwing cold syrup all over the ground that makes it super slippery for enemy brawlers.
And two important changes for the chromatic brawler. So now you can only find it in box when you hit tier thirty in the pass. And also when you find it, it affects your drop rate chances like any other brawler.
And don't forget, collect your Season one rewards before Season four starts. Otherwise, we're gonna auto-collect them for you.
Now for the Brawl Pass skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mister P around the snow cell.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
And the cutest skins ever skins, we are getting Bellhop Mike, which will be helping Mister P around the snow cell.
Rico. Aman Kingli oğlum ya. Ne Sprout ya? Kingli. Onun yeni karakterleri gelmiş ya.
And of course, we've got an exclusive skin for Lou, King Lou.
Bir de Kingli. Kral.
And the cutest skins ever are coming back with our partnership with Line Friends.
Sprout'u arkadaşlar.
We have Sally Nani, Choco Piper, and Coney Max.
True Gold and True Silver skins are getting more bling.
Yirmi sene
And don't forget to get Challenger Code and the other World Finals offers to get us closer to our goal, which is one million dollar prize pool.
Turnuva gelmiş.
And everyone that get those offers will get the exclusive pin.
Eight teams will be battling it out to become the one Brawl Stars World Champion. Check the description below for the link.
Bir milyon T L ödülü.
You do not want to miss it. Tune in on November twenty-first and twenty-second. And now let's talk a bit about the map maker. It's still in beta, but we've got a lot of new stuff coming.
Now you can submit your maps for the world to play. After it gets approved by your friends, it goes to a public map pool where everyone can play your map, and after they play it, they can vote thumbs up or down. The best map of the day will be available for twenty-four hours, so everyone can play.
That's right. Coming in this update with the map maker, we will have two new slots. The first is the test slot, where you can try out and rate maps that players have submitted from across the world. And in the second, we will pick a daily winner that got the very best ratings, and you can play it for trophies. We have been listening to all of your suggestions for the map maker and are working as fast as we can to implement them. Coming in this update, we will be adding bounty and heist. And in addition, you'll be able to use jump pads and teleporters.
And as always, thank you for watching and don't forget to subscribe to our channel.
And we will see you in December for Brawlidays.
Arkadaşlar şimdi güncellemeye bakacağız.
Brawliday, get away is Brawl Pass Season four.
Ne oluyor lan burada?
Let's go!
Bu güzel oldu. Aha.
Şimdi Brawl Stars'a geri dönelim. Evet arkadaşlar, güncellemeyi gördünüz. Şimdi bakalım.
Aha.
Ya şu koltuğu alacağım ama ya çok istiyorum.
Yine karakter gelmemiş dükkana.
Daha çünkü sezon gitmedi.
Ha, doğru.
Aba. Aba. on gün sonra bitecek sezon gidecek. on gün sonra sezon gidecek.
Ha, karakter gelmedi değil mi?
on gün sonra Leon gelecek.
Karakterlerin kostümü geldi mi?
Buradan bakamıyoruz.
Ha, doğru. Karakter gelmemiş. Arkadaşlar önceki güncellemede Amber gelmişti biliyorsunuz. Amber'ın saçı böyle renkli miydi lan? Ben hiç bilmiyorum. Amber'ın saçı böyle renkli miydi? Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bu kitabını göstermiyor ya. Biz de şöyle bakarız. Bak orada Spike falan var. Böyle gözüküyor. Sonuçta bir şey var mıymış?
Yok. Gözlüğün içinde falan bir şey var mı lan? Anlamadım. Ha, Spike'da vardır. Yok, bu bile şey yapıyor.
Muhammed sus yaramaz. Sana Gimpa'dan alacağız.
Ya ne yapıyorsun ya? Video çekiyorum ya.
Hocam için ben ona bir şey diyeceğim tatlım. Sen gideceğiz tamam mı?
Neyse arkadaşlar görüşürüz.
Gimpa'dan alacağım ben sana Gimpa'dan.
Arkadaşlar bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Muhammed de su var.
Dur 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 dur.
Alacaktık ya. Of.
Grubun adını söyleyeyim size arkadaşlar.
Anne.
Ben
Anne.
Grubun adı Pro Kankalar arkadaşlar.
Abo. Abo.
Evet, ben sizin tuvaletini gördünüz mü? <laughs> Şeyde aldık çocuğa. Sabahtan beri tuvaletten kalkmadı biliyor musun onda?
Ya yürü şuradan ya.
Ya gerçekten. Arabanın
Video çekiyorum şurada.
çekiyorsan çek. Ben de Efe'nin içine karıştırdım hep.
Abo. Abo. Du du du.
O
Lan biz
La.
Ankara'dayken.
azalmışız arkadaşlar grupta.
Abo. Aba.
Ya aba ne aba?
Abo. Du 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 du. Ne ne.
Ben de sonra sana Gimpa'dan alayım tamam mı ondan? Annem dedi alacağız. Tamam mı? Ben sana düzgün koyacaksın tut tut diye gideceğim. Mümkün mü?
Bu.
Abi de biliyor musunuz biz bundan aldık.
Biz de. Hani biz de.
Bunu böyle masum neden yırttın? Oğlum yemiş bakın.
Ben, biz de aldık.
Biliyorum biliyorum. O, o gün iki hepimiz de aynı anda aldık. Çünkü BİM'e geldiğini annem şimdi anne dedi.
Ba.
İkimiz, ikisi de gitti aldı.
Ha şu.
Gözüktüm lan postanda.
Ben ne bileyim ya annem, anneme demiştik de BİM'den görürüz. Annemize dedi sonra ikimiz, ikimizin annesi de gitti almış.
Gözükmemiş sanırım. Neyse.
Ya Masum ya.
Arkadaşlar bu kadardı.
Nasıl yedin sen bunu? Açtın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur bir dakika.
Ulan videoda sonra da yapabilirdin.
Bu ne lan?
Bak orada çok fazla ünlü olan yapılan çok fazla bir tane harita çok fazla ünlü olduysa o harita gelecek. Ama sanırım.
Ha.
Bok yalan.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ya ne kadar bakalım.
Görüşürüz.